Almanya'da her ne kadar enflasyonda bir gerileme söz konusu olsa da ekonomik göstergeler iyiye gitmiyor.
Almanya'da ekonomik göstergeler giderek kötüye gitmeye devam ediyor. Şirketler giderek büyüyen kriz karşısında yeni işçi alımı yerine daha fazla işçiyi işten çıkarmayı düşünüyor. Merkezi Münih'te bulunan Ekonomi Enstitüsü İ F O'nun raporuna göre ekonomideki genel kötü gidişat devam ediyor. İ F O Ağustos ayında da şirketlerin durumunun kötüye gittiğine işaret ederek Temmuz'da seksen yedi olan güven endeksinin Ağustos ayında seksen altı virgül altı puana gerilediğini açıkladı. Böylece Almanya'daki en önemli ekonomik göstergede art arda üçüncü kez düşüş kaydedildi. Ekonomik durgunluk nedeniyle birçok şirket personel alımını durdurduğu gibi işten çıkışları da hızlandırdı. Şirketlerin gerileyen siparişlerden şikayetçi olduğunu belirten İ F O Başkanı Clemens Fuest, Alman ekonomisi giderek daha büyük krize giriyor diye konuştu.